Evet abi, kimse gelmiyor. Şaka mı? <laughs> Gelir misiniz lütfen? Bekliyorum şu anda. Kimse yok. Aga be. Biri gelse çok mutlu olacağım şu anda.
Orada
Hoş geldin aşko. Evet, videoya like atarsan çok sevinirim aşkocuğum. <laughs> Ay ilk defa yani en baş ilk defa canlı yayın açtığım için çok heyecanlıyım.
İçinde bir şey yok.
<laughs> İlk defa bir takipçim var. Ay çok mutluyum. <laughs> Olur tabii ki de. Yaparız geri. <laughs> Geri takip. Yaparız yani.
Ya çok kötü kokuyor ya. İyi.
Aşko, misafirler var. Şu an çocuklar bir şey e, bir şeyle oynuyorlar da o yüzden çok ses yapıyorlar.
Neden?
Kusura bakma.
Neden ki?
Aşkım senin kaç abonen var? Çok merak ettim de.
Ya sen ne için bir şeysin? Bu ne ya?
Meryem sessiz ol.
Bakma.
Pardon.
Kafamı koy ya.
Oha yani. Benim daha yeni elli beş abonem oldu yani. Ara sen dört yüz doksan yedi abone kazandın. Peki şu, bu, şu anki hesabında, şu an yazdığın hesabında kaç abone var?
Gel oyuncaklarımla oynayalım. Burada var.
Kızlar birazcık sessiz olun.
Tamam.
Ha okey. Ama diğer kanalım bayağı abone kasmış kanka. Bir şey diyeceğim. Aşko canlı yayında nasıl mesela birini alabilirim yanıma? Yani öyle bir şey var mı canlı yayında? YouTube'daki canlı yayında. Dolabı tam kapatın.
Çok güzel. Ama çok güzel. Aa, iki tane. Çok, çok güzel.
Bir dakika aşko.
Ses geldi.
Ha aşko YouTube'da e, mesela ben seni canlı yayının kenarına alabilir miyim?
Neyi? Daha bitmedi. Bilmiyorum. Buranın mı?
Hmm, okey.
Daha ya bitmedi.
Kızlar birazcık sesli alır mısınız?
Güzel. Aa, bunu buraya mı koyacağız? Hayır bir dur daha. Yapmadım. Ben koyacağım.
Ay keşke birazcık kişi daha gelseydi ya.
Güzel.
Kimse gelmiyor, çok üzgünüm şu anda.
Benim, benim de e, oyuncak buzdolabım var. Vallahi billahi. Abim aldı. Bunun gibi büyük mü? Büyük, evet. Pembe, pembe işte. Pembe buzdolabı. Bir de Barbie almıştı ama ben onu kırdım.
Çok iyi.
He? Barbie almıştı ama kırdım ben onu.
Aşko ya.
Barbie almıştı.
Bir dakika ben bir şeyler deneyeceğim.
Bu ne? Barbie. Barbie. He, Barbie.
Kızlar sessiz olun.
Daha Barbie.
Misafir çocuklar işte ya.
Oynamadım.
<laughs>
Söyledim duydum. Duydum, bir daha söyle bana.
Ya bir şey demedim ya.
Bir daha. Bir daha de. Bir daha de.
Neyin keşfete düşmesi gerek? Ha canlı yayının mı? Okey aşkım. <laughs>
Aşk ne demek? Aşk oldu.
Ya sesli olur musunuz? Öyle bir şey değil o ayrıca. Ya benim kanalımda zaten birkaç tane video...
Aa, çok bir şey söyleyeyim mi? Bunlar değil mi?
Evet, iki tane kız var şu an odada. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar buranın mı? Aa, Sabır tevekkel tevekkel.
Kızlar şu kapıyı kapatır mısınız? <laughs>
Aha vallahi billahi anneme söyleyeceğim. Hadi gel söyleyelim. Ben söyleyeyim.
Sıkıldım.
Söyle.
<laughs>
Söyledi. Annesine söyledim.
Bir şey demedim bu arada. Çocuklar işte. <laughs> Ya ne diyor anneme biliyor musunuz? Anneme diyor ki kızın senin birilerine aşko diyor. Annem de diyor ki aşko bir şey demek değil ki diyor.
Ya gelemedim için. Ya ben söyleyeceğim. Hayır.
Benim
Tamam tamam.
anne bir şey yok ya.
Ya
Benim videomda zaten, benim kanalımda zaten birkaç tane videom e, keşfete çıkmıştı.
aşkım.
E, öyle yani keşfete çıkmıştı yani bayağı kişi, bayağı değil de birkaç kişi izliyor işte.
Hadi. Bak oynamaya zaman.
Tabii ki de sor aşko.
Ne zaman?
Ben böyle diyorum, sen bana takma. <laughs>
<laughs> Şimdi oynarsa.
Ne soracaksın kız?
Tamam. Onları oraya mı koyacağım? Koyayım. Bilmiyorum, yıkadı yetmiş. Biri altmış kilo gelmiş. Aa, bunları buraya koyacağım.
Sor kız.
Dur daha. Dur.
Ne soracaksın?
Bak vallahi vallahi billahi.
Çünkü bunların
Vallahi geldi.
Çocuklar susun biraz ya.
Ya sana okullu. <laughs> Şey diyorum. Ah, evet dedi.
Kızımızlar.
Baba diyorum. Kim bilir?
Ya susar mısınız?
Mesela sen şimdi dükkan.
Evet aşko ya, birazcık kavga çıktı burada da.
Ha baba kavga çıkmadı. Ben dükkancı olmak. Ya.
Aşko ne soracaksın? Aşko burada mısın? Yazmıyorsun bir şey.
Ya bu ne ya? Sen
Hmm. Aşko birazcık e, video yüklemeye başla, tamam mı?
O zaman buraya.
Video yükle, yükle, yükle.
Yükleme, yükleme, yükleme. Yükleme, evet yükleme.
Sen onları boş ver. Neyse bayağı bir video yükle. İşte kanalın o zaman birazcık ilgi çekmeye başlar zaten görün.
Bayağı yükleme bu arada. <laughs> Evet, yüz bin kadar yükleme.
Çünkü ya kaliteli
Hepsini yükleme. Evet. Video çeker, video çekersen de çekme.
kaliteli video eğer eğer kaliteli video yüklersen yani güzel bayağı bir görüntülenme alır yani.
Evet, bokunu, bokunu çek. Bokunu çek.
Öyle söyleyeyim.
Bir dur. Ben Ya.
Mesela kanka şey CapCut'tan ay CapCut'tan e, işte şey edit yapabilirsin.
Oynamıyorum ama ben. Tamam vermiyorum. Ya.
Örneğin ben öyle yapıyorum bazen.
Ama böyle yapıyorsun, çıldıracağım. Sonra vermeyeceğim.
Öyle yani.
Böyle yaptığına göre o zaman sırası
Aa, orada mısın?
Ama kaldıracağım, böyle yapıyorsun ki. Sonra konuşuyor.
Kız orada mısın?
Sonra bir şey ben yapacağım işte. <laughs> Düştü. Niye düşüyor?
Neyse arkadaşlar izleyen izlesin.
Anlamıyorum.
Aa, aa geldi bir dakika.
<laughs> Bok dediğimiz için o bok dediği için. <laughs>
Ay bunlar bayağı bir bağırıyor, kuduruyorlar da neyse. Hoş geldin aşko. <laughs>
Merhaba aşkım.
Yapma. Yapmayın.
<laughs> Merhaba aşkım, küçük aşkım.
Bir dakika sesi kapatmam gerekiyor. Şurada kavga çıkacak. Ay burada birazcık kavga çıktı da şu an onları odadan çıkarttım. Ama geldiler. Bir dakika.
Kilidi attık.
Yalnız bu kapı kilitlenmiyor. Bir şey değiştirmez.
Ya kapıyı açmıyor. Uyumuyor. Uyumuyor. Biz oyun oynuyoruz.
Zar zor geldi. Ama o uyumuyorsunuz da çok kuduruyorsunuz.
Bak misafir. Çıkar mısın?
Anne nasıl? Sen silinmiş. Hadi oyun oynayalım gel. Ya. Tamam hadi benim oynayayım.
Aşko on yaşındayım. Sorun olur mu?
Aşko! Aşko pişko dilerim. Poposu mu seyredin? Ama o da bir şey yapıyor.
Tövbe estağfurullah. Neyse. Sorun yok değil mi yani?
Yavaş! <laughs>
Peki sen kaç yaşındasın?
Dört.
Oo iyi, okey. Aramızda sadece bir yaş fark var. <laughs> Aa! Sinir alıyorum şu. Şey, ya vurma sana ya.
Şolmaz aşkı kışko.
Bozacağım ama beni.
Al iyi ki bozulmamış. Yok. Ah, ah.
Tamam.
İyi ki bozulmadı yarım.
Aşko arkadaş olalım mı? Ya yapmayın, yapmayın. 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 Bir dakika ben geliyorum.
İyi ki
Birazcık kavga çıktı ama neyse.
kavga çıkmış bir de. Ay öyle şey. Ben bunları düzenleyebilir miyim? Dur ben yapamıyorum şöyle bir dur vır vır vır.
Çok seviyorlar ya, bıktım.
Bok mu dedin?
Ya demedim.
Bak dur dur vır.
Aşko vallahi bu devirde kimseye güvenilmez bence de. Ya sus sus.
Su, su mu dedi? Sus dedi. Su dedi. Bak ayaklarım.
Yani bence de. Ama ben güvenilir biriyim, onu söyleyeyim şimdi. Yani ben sana bırakıyorum. Yani ben sadece arkadaş olalım mı diyorum.
Ben geliyorum.
Yani istersen ol, istersen olma.
Ya bence de güvenilmez bu devirde kimseye ama bana güvenebilirsin, onu söyleyeyim sadece. Ama senin kararın arkadaş olup olmamak. Ben soruyorum. Arkadaş olalım mı? <laughs> Geliyor yine. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Ay.
Oha!
Bir daha yapacağım. Hadi bizi dövün.
Yapma, yapma. Annem kızıyor, yapma.
Kapıyı çıkarsaydım.
Okey aşkım. Kanalı birlikte yönetmek ne anlamadım.
Aşkımı. Tamam. Ben de şöyle geliyorum.
Ya öyle. Ay keşke birileri daha gelse şu canlıya ya. Üzüldüm şimdi. <laughs> on altı dakika olmuş. Ha çok güzel hava geldi.
Hava yok bundan sonra. Aşkım kışkım. Aşkım kışkım.
Kapıları çarpmayın ama, tamam mı anneciğim? Parmak lütfen yavaş. Yavaş. Ay ne güzel oyuncaklar kiminmiş?
Aşkım kışkım.
Senin mi Ahsen?
Yok.
Olacak benim.
<laughs> Hadi kapıları çarpmayın, tamam.
Bu benim değil.
Öyle yani. Üf.
Bu kışkı.
Konuşacak konu bulamadım. Yapma ya. Kız gittin mi? Ay. Yapma.
Çok güzel oluyor böyle.
Ya yapma. Ya senin konuşacak bir konun var mı? Benim daha yok.
Şarjımız.
Bak kız misafir veletleri.
Ne? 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 Babasını vurmak ne?
Bırakır mısın onu? Teşekkürler. Bırak onu.
Ya. Sen şu an gülüyorsun ama gerçekten
Gülmüyor.
sana demiyorum.
Bana demiyorsun kendine diyorsun.
Ama gerçekten şu veletlerle uğraşmak çok zor. Yapma.
Hadi biz oyunumuzu oynayalım ya.
Bence de siz oyunuzu oynayın. Bırakır mısın onu lütfen? Bırakır mısın? Bırakır mısın onu?
Şey mi?
Evet benim.
Senin sebebini alabileyim.
Hayır alamazsın.
Alayım.
Alamazsın.
Alayım. Alayım.
Pok alırsın.
E şöyle şey de alsaydık. Boklu bir şey alsaydık. <laughs> Hadi bir tane.
<laughs> Bu senin mi? Alırım o zaman.
Ya!
Alırım, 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 alırım.
Ya sonra ben vermiştim. Anneme söyleyeceğim.
Ah git al.
Ya kız, doğru ben yeni aldım. Her şeyi kendine söyleyeceğim. Ya ama!
Bu benim bu arada.
Ya oynuyoruz onu biraz. Ne? Oyun oynuyoruz. <laughs> Ya
Bu da benim.
Hayır.
ama! Ver bakayım. O ne? Tamam tamam onu almayalım.
Bence de.
Onu almayalım. Tamam. Hadi düzenleyelim.
Aptal aptal
Aşkı ilk başta geldi.
Çıkarıyorsun ya. Ne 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 ne?
Çok uslular da şu an. Yapmayın, yapmayın. Yapma. Amine sen yapma bari ya. Sen yapma. Yapma. Canım acıyor, anlamıyor musun? Yapma. Bu şakaysa da hoş bir şey değil.
Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek tükürü.
Başta geldiklerinde çok normallerdi ama bir tanesi daha sonradan asıttı.
Tamam çok küfür ettik yeter. Şunu da takalım.
Tosuttu biraz. Ya öf. on beş milyonuncu kez söylüyorum. Max misafir veletler. <laughs>
Boklu çocuk.
Bak şunun dediklerine bakar mısın? Tövbe estağfirullah.
Gitti mi?
Canlı bu arada bu yani. Geri çevrilmez, haberin olsun.
Tam gitti mi?
Ne?
O kadın.
Gitmedi.
Grubuna.
Kadın mı? Kız daha on, on bir yaşında ya.
Ne? Ben beş yaşındayım. Yo ben altı yaşındayım.
<laughs> Tamam.
altı yaşındayım ben artık. Ben beş yaşına gelince altı yaşına gireceğim.
altı yaşındaymışım.
Bana ne? Bu arada ben beş yaşında okulda.
altı yaşında mı? Oh my god. Çok büyükmüşsün ya.
Ben beş yaşındayım. beş yaşta.
Yo, yanmıyor aslında. Yani çok bir şey de değil. Evet, bağırmalarından biraz hiçbir şey anlaşılmıyor ama.
Şimdi iyi izle, kapıyı kapatacağım. Bir daha da açmayacağım aşk o kapıyı. Geliyor.
Ya sen! Ne yapıyor? Bırak çıkmış. Annesine geliyor.
Gıcıklar. Şimdi de anneme söylüyorlar.
Annem geliyor. Evet, annem geliyor.
Yo, çok da ağır değil.
Annem geliyor. Geliyor. Kakalamaya geliyor.
Çok korktum.
O sonunda açtı. <laughs> Nasıl açtı?
Vurma ama bir daha.
Tamam.
Aferin. Ya yapma yapma.
Tamam be. Gelin.
Gerçekten küçük çocukların elleri ağır ama bana hiçbir şey olmuyor. Ya!
Telefona bastı.
Normalde bir tane vursam
Beş, beş.
gibi ama. Ha, yoksa elimin tersiyle çakacağım bir tane.
Bok deseydi bok. Boklu kaka. Boklu kaka. Ne yeter artık? Boklu kaka. Ama burada
Çocuklar bu kapı niye çarpıyor? Önüne bir şey koyalım çarpmasın.
annemin telefonu.
Hayır, bence bu çarpıyor.
Ay, o zaman kapı açık kalsın. Tamam mı? Çarpılmasın.
Nasıl kırıldı? Anını, anısını anlatsana, çok merak ettim.
Aa!
Tamam kapı açık.
Bir de galiba bir canlı yayında birini canlı yayına almak
Anasını dedi. Şunu dedi.
anı anı. Ana değil anı.
Onu. Onu.
Bir şey mi?
Onu.
Galiba bir canlı yayında diye e, yazan kişiyi canlı yayına almak sadece TikTok'ta ya da Instagram'da var.
Hadi biz oynayalım. Aa, kızım ya.
Ama YouTube'da yok galiba.
Ya tamam. Ya tamam. Ya tamam.
Hadi kız anlatsana. <laughs> Çok merak ettim.
Şöyle şey. Şöyle şey.
Baba.
Söylemiyoruz.
Bir kere de bana bir şey olmuştu. Onun an- anısını anlatacağım.
Şöyle şeyin poposu. <laughs> Kurabiye nerede? Kurabiye burada. On kurabiye. Bunu diyorum.
Şimdi.
Ne?
Ne? Efendim efendim pırt pırt. Efendim şık dedim.
Yok var almak mı?
Bana bir şey dedim. İki orta bir sade. Haydi bana mutlu ya ama ne yaptın? Çok uğraştım. Sana elli biliyorum. Bir keresinde benimki de benim e, buzdolabım kırıldı ama çok hemen yapılıyor.
Şimdi ben anlatayım mı bir tane anımı? Evet ya da hayır yaz. Ben bir tane anımı anlatacağım şimdi.
Yapılıyor da niye kırıyorsun? Niye?
Anlatayım mı? <laughs>
Hiç komik değil. Özür dileyeceğim ama.
Kim?
Senden. Hiç komik değil. Bir keresinde ben bir keresinde bir keresinde deprem olmuştu.
Aferin. <laughs>
Evet, herkes de oldu değil mi? Sende de oldu değil mi?
Evet, çünkü İstanbul'da deprem olduğu için.
Evet.
Ahsen, anneciğim kızlarla güzel oyna lütfen.
Efendim. Anne iki saat vurdu bana bak.
Kim vurdu ama vurmak yok.
Ama o da vurdu.
Ama ablalara vurulur mu?
Hayır.
Ablalar akıllı, siz akıllı.
Hayır, ben bir arada, ben bu arada vurmadım.
Ha, tamam. Ay o neymiş öyle? O ne oyuncağı?
Seni kılacak mı?
Kılacağım.
Kaldırayım mı?
Abdestimi tazeleyeyim mi?
Kaldırayım.
Koyayım mı?
Ne?
Ya.
Kaldırayım mı?
Yok yok.
Tamam ben gidiyorum. Ben de gidiyorum o zaman. Oynamıyorum.
Abdest alayım abi.
Olacak orada tek başına kalıp onu evde mi buluyor?
Kızlar kapı açık da şey yapmayın. Sesli oluyor.
Allah.
Aşağıda komşu var.
Ya ne ya?
Ne ne ne? Ne oldu? Bir şey yapmıyorum. Ne? Söyle. Ne oldu?
Duvara çarptı şeye.
Bir şey oldu. Şeye mi buraya mı çarptı? Ha? Neresine geldi ki ne o kadar ağladı? Nere, nereden?
Tamam ben canlı yayını kapatıyorum zaten. Hadi bay bay. <laughs>
Tamam tamam. Koşturmaca yok tamam mı? Ahsen ablanın başını da ağrıtmayın. Ay.
Canlı nasıl kapatılıyor?
Bağırmadan koşturmadan bak komşu var aşağıda.
Ah, oyuncağım.
Başka bu canlı yayın nasıl kapatılıyor?
Aşkı kışko deseydim bu konu. Yok yanlış.
Ya bu canlı yayın nasıl kapatılıyor?
Yapmasaydım keşke.
İmdat! <laughs> İlk defa açtım ne bileyim.
E nasıl konuşuyorsunuz? Sesi bile gelmiyor. Ha?